Merhaba arkadaşlar. Maraş depremleri bir kez daha gösterdi ki doğal afetler sermaye ve devlet tarafından felakete dönüştürülmüştür. Bunun bedelini ne yazık ki doğa ve bizler ödemekteyiz. Şu an bizler yeni bir felakete daha sürüklenmek istemiyoruz. Bunu da yürütülen enkaz çalışmaları ve hedeflenen betonlaşma politikası ile yapıyorlar. Arama kurtarma ve sağlık çalışmalarını oldukça ağırdan alan anlayış, bir an önce enkazı kaldırmak ve buradan rant devşirme peşindedir. Enkaz çalışmalarında hız felaketin daha da derinleşmesinden başka bir şey değildir. Hızlıca usulüne uygun olmayan enkaz kaldırılması, hakikati gizleme çabası, delil karartmadan başka bir şey değil ve sağlık açısından da skandaldır. Hemen bulunduğumuz bölge olan Yeşilköy'de insanlar evlerinin önüne çadır kurmuşlar ve enkaz dökümü tam da bu, bu alanda yapılmaktadır. Biz sağlıkçılar, ekoloji aktivistleri ve halk olarak bunu kabul etmiyoruz ve buradan taleplerimizi iletiyoruz.
En acil olarak havadaki asbest oranı ölçülmeli ve halka açıklanmalıdır. Enkaz çalışmaları yapılırken sürekli sulandırma çalışması yapılmalıdır. Enkazın içinde asbest, silika, ağır metal, boya gibi halk sağlığını te- tehdit eden birçok e, madde vardır. O yüzden çok yavaş bir şekilde ayrıştırma yapılarak yapılmalıdır. Enkazın taşınımı sırasında araçların üstü havaya karışmayacak şekilde kapatılmalıdır. Enkaz boşaltılacağı alan seçilirken sert bir zemin olup sulak alanlardan ve canlı yaşamından uzak yerler seçilmelidir. Molozların geri dönüşümü de ayrıştırılarak yapılmalı, bu molozların halkın malı olduğu unutulmamalı. Burada elde edilen gelirler yine halka iade edilmelidir. Yine çok önemli bir nokta da işçi sağlığı olarak önümüzde durmaktadır. Muhakkak burada çalışan işçi arkadaşlara iş sağlığı eğitimi verilip bu iş uzmanlarca sürdürülmelidir. İşçilere tek kullanımlık kıyafet, F F P üç maskeler verilmesi gibi kendi hijyen koşullarının sağlanması sağlanmalıdır. Son olarak da dün yapılan yaşam nöbetinde yaşam alanlarını ve sağlığını korumak isteyen depremzede arkadaşlarımız kolluk kuvvetleri tarafından şiddete uğrayıp biber gazına maruz kaldılar. Hastaneye götürülen arkadaşlarımız darp raporu almasına rağmen jandarma ve hastane yönetimi baskısıyla darp raporunun nüshası kendilerine verilmedi. Bunun hukuki mücadelesini vereceğimizi bildirir, arkadaşlarımız bir an önce serbest bırakılması için mücadeleye devam edeceğiz. Buradaki bulunan tüm arkadaşlara teşekkür ediyoruz. Bu yaşam nöbetini halk ve doğa sağlığı tehdit eden unsurlar ortadan kalkana dek sürdüreceğimizi bir kez daha belirtmek istiyoruz.
Direne, direne kazanacağız. Direne, direne kazanacağız.
Bizim amacımız askerlerle kavga etmek değil, jandarmalarla kavga etmek değil. Biz derdimizi anlatmaya geldik, şiddete uğradık. Bizim amacımız o değil. Bizim amacımız bu mikrobu önlemek. Biz depremden ölmedik, mikroptan ölmeyelim. Hastanemiz yok, tedavi olalım. Ne hastanemiz var, ne doktorlarımız var. Nereye gideceğiz? Bari temiz bir şekilde bırakın bizi. Sebze ekiyoruz olmuyor, suyumuzu ısıtıyoruz olmuyor, hiçbir şey olmuyor. Hep toz, hep toz. Önümüzü görmüyoruz tozdan. Tenceremizi koyuyoruz, toz doluyor. Ekmeğimizi yapıyoruz, kendi ekmeğimizi yapıyoruz. Olmuyor. Tozlanıyor. Bu hepsi mikrop. Bizim torunlarımız var, küçük çocuklarımız var, gençlerimiz var, yaşlılarımız var. Hasta, hastalarımız var. Kronik, çok kronik hastamız var burada. Yazık değil mi? Yani o kadar boşluk var, o kadar dağlık var. Sırf evin önünde mi moloz dökecekler? Bize de yazık, biz de insanız. Biz de herkes gibi insanız. Herkes saklanmasın, gelip baksınlar. Yarın öbür gün oy istemeye de gelecekler. O zaman görüşeceğiz bakalım. Cevabımız olacak, mutlaka olacak. Oy gelecekler oy istemeye. Yakındır. Yakındır mutlaka.